Madde atmayalım, attırmayalım. Takımımıza hep birlikte destek olalım. Yüksek sesle. Kanka yine olmadı.
Yüksek sesle derken hani yüksek sesle konuş anlamında söyledim ben.
<laughs> Yok öyle değil. Ben yüksek ses derken bağırın anlamında hani şey yapın.
Hazır.
Madde atmayalım, attırmayalım. Takımımıza destek olalım.
Sen varsan bir fazlayız, sen yoksan bir eksiyiz. Tüm taraftarımızın desteğine ihtiyacımız var. Sivas maçında yokluğumuzu çok hissettik. Çok zor geçti bizim açımızdan. Bu yüzden madde atmayalım. Tamamen bizim için o sahaya gelin. Bize destek olun. Gerekirse bize kızın, bize bağırın. Ama lütfen her zaman yanımızda olun. O sene bu sene.
Madde atma Ahmet. Hadi. Dai Ahmet. Ya bak.
Madde atmayalım, takımımızın yanında olalım.
Herkese merhaba. Yarın çok önemli bir maça çıkacağız. Hepinizin desteğine çok ihtiyacımız var. Stadı fullememiz lazım. Geçen haftaki maç ambiyans olarak iyi değildi. Siz varsanız biz her zaman bir kişi fazla oynuyoruz sahada. Lütfen sahaya madde atmayalım. Kimseye de attırmayalım. Engel olalım. Bu işi burada bitirelim.
Amedspor takıma ve takıma xwe Xwedê derî.
Yarınki maçımızda madde atmayın, sadece destek olun. Hep birlikteyiz.
Madde atmayalım, yarın stadyumda buluşalım.
Madde atma Ahmet.
Yarın takımımızı destekleyelim, stadyumumuzda yerimizi alalım.
Madde atmayalım, attırmayalım. Takımımıza sahip çıkalım.
Madde atma Ahmet.
Again.
Madde atma Ahmet.
Again.
Madde atma Ahmet.
Yarın herkesi stadyumumuza bekliyoruz. Kötü tezahürat ve maddeden uzak duruyoruz.
Haydi Ahmet Maşa.
Taraftarlarımızdan tek isteğimiz takımımızı 90 dakika desteklesinler. Sahaya yabancı madde atmayalım. Bu takımın size çok ihtiyacı var.
Ve takımı ebuga bibe şampiyon. Me bê xwe nehêlin. Roja maçê tiştek nabêjin say em sibê bi hev re maçê bin.
Seherê çiye merzê vêrê takımê xwe bê. Ma Amedê.
Maçlarımız şenlik havasında geçmesi için Büyük Amedspor taraftarına her zaman olduğu gibi ihtiyacımız var. Herkes yanındakini uyarsın, madde atmayalım, şenlik havasında maçımızı seyredelim.